Yapacağız. Evet, gerçekten çok heyecanlıyız. Arkamızda küçük, orta, büyük ebatlarda kutular var ve biz de zamanla yarışarak bu kutuları doldurmaya çalışacağız. Evet, mesela burada diyor ki arkadaşlar küçük mağaza yapacağız. Yani bu da demek oluyor ki buradaki kutunun içine kendi mağazamızı yapacağız arkadaşlar ve zamanla yarışacağız derken şaka yapmıyorum. Gerçekten zamanla yarışacağız. Burada kronometre tutacağım arkadaşlar. Hepimizin bir dakika zamanı olacak. Bir dakikada burayı mağazaya çevireceğiz. Gerçekten çok heyecanlıyım. O zaman beyler herkes eşyasını hazırlasın. Bu arada yanımızda her zaman gibi Adem ve Ahmet var.
Bir sorun var.
Hoş geldiniz.
Oo, hoş bulduk.
Hoş bulduk da.
Biraz geç oluyor ama.
Şuraya yapabiliyoruz mu? Buraya üstüne.
Hayır hayır, sadece kutunun içine yapabiliyorsun. Sadece kutunun içi. Tamam, şimdi arkadaşlar benim giriş burası olacak.
Tamam tamam.
Bir dakika zamanımız olduğu için ben şöyle eşyalarımı sandığa koyup hazırlayacağım. Şimdi arkadaşlar ben internet kafe açacağım. Evet, burada böyle insanlar PlayStation falan oynayacak, ne bileyim bilgisayar falan olacak. Bir dakika süremiz var vallahi ve yedek. Adem sen ne yapacaksın lan, bir kopya ver lan Adem.
Sen boş ver oğlum, bak elime kanlar size zaten.
O ne lan, şekerli bir şeyler almış. Peki Ahmet sen ne yapacaksın? Söyle lan.
Benimkini hiç sorma, boş ver sen, boş ver.
Allah Allah, kimse de hiçbir şey söylemiyor arkadaşlar. Neyse, sıkıntı yok. Şimdi ben hatta sandığı şuraya koyayım da şimdi engellemesin buranın girişini falan. Evet arkadaşlar, şimdi güzel bir televizyon almamız lazım. Şu nasıl? Bu çok büyük. Biraz küçük olsun. Bu nasıl? <laughs> Ana bir blok. Tamam, bu olur bence. Çok güzel olur. Şimdi bir de masa alacağız. Şimdi şöyle güzel bir PlayStation masası hangisi olabilir? Bence bu çok güzel olur. Hem siyah da. Şöyle bir deneyelim. Tamam, çok güzel arkadaşlar. Evet, televizyonumuzu aldık. Masamızı aldık. Çok güzel. Sonra bir bilgisayar odası şart gerçekten. O yüzden bilgisayar ekleyeceğiz. Oy, güzel bir sistem kurarsak var ya çok güzel olur valla. Hemen bir monitör de alalım. Şöyle bilgisayar monitörü. Oy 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 oy. Valla bu bilgisayar var ya arkadaşlar inanılmaz güzel olacak. Koltuk alalım. Harbiden koltuk almayı unutuyordum, az kalsın. Şimdi bilgisayar için güzel bir oyuncu koltuğu alalım arkadaşlar. Daha sonra PlayStation için de güzel bir rahat koltuklar alalım. Böylece çok güzel rahat edecekler. Başka ne alalım? Şöyle süs müs alalım arkadaşlar. Oyunlu bir şeyler var mı şöyle? Duvar süsleri falan. Bakalım bakalım. Evet arkadaşlar, son olarak kapı ve bir tane de şöyle merdiven alırsak işimiz bitmiştir. Vallahi gayet hazırız. Tamam, benim eşyalarım hazır vallahi, çok güzel de bekliyorlar beni. Evet beyler, herkes hazır mı?
Hazırız.
Evet.
Heyecanlandım.
Kaptan.
Vallahi heyecanlandım, felaket heyecanlandım. O zaman süreyi başlatacağım.
Süre.
Bir dakika. Başlattığım anda arkadaşlar direkt dalaşacağız. Ben bir eşyalar sandıktan alayım. Vallahi heyecanlandım lan. Abo. Tamam.
Oğlum ben daha çok heyecanlandım.
Bakayım şöyle eşyalarına.
Tamam lan, yok lan eşya meşya, Allah Allah. O zaman 3, 2, 1 ve başlattım, başlatmışım. Allah kahretmesin. Allah Allah Allah.
Aa!
Şimdi arkadaşlar şuraya şöyle. Lan yarasa çekil. Çekil. Şöyle bir şey koyduk. Koltuk nerede? Koltuk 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 koltuk. Tamam, buraya PlayStation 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 PlayStation. Tamam. Şuraya şöyle vantilatör vantilatör vantilatör. Tamam, çok güzel. Buraya da şimdi bilgisayar yeri, bilgisayar alanı. Hop şöyle kasayı şuraya koyalım. Bir şey yapalım.
30 saniyemiz var beyler. Abo tamam tamam, çok güzel.
Güzel.
Şimdi şöyle dekorasyonları koyalım arkadaşlar. Lamba koyacağız. Şöyle lambamızı çekelim. Yarasa Allah belanı versin senin. Tamam çok iyi. Başka kurabiye kurabiye. Şöyle tamam.
Kaç saniye?
Kaç? 10 saniye. 10 saniye. <laughs> Herkes şu an deli gibi yapıyor.
E, bitti.
Kolay lan.
Tamam tamam. Ne kaldı başka? Başka da hiçbir şey kalmadı. Tamam benim bitti. Vallahi bitti arkadaşlar. Bitti. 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 Gelin gelin gelin. Gel gel gel. Oğlum çıksanıza. Çıkın. Çık.
Adem.
Tamam.
Adem bak sen fazladan kardeşim yaptın. O yüzden sen bu tabelayı kırıyorum. <laughs> Neyse geri koyayım.
<laughs>
<laughs> Evet. Haydi bakalım. Bakalım ne yaptınız. Yemin ediyorum çok merak ettim arkadaşlar. Oğlum çok panik oldum. Oh. Evet.
Ben de lan. Çok saniyemiz varmış aslında.
Vallahi fena değil arkadaşlar. Bir dakika aslında yeterli bir süreymiş de. Evet, o zaman Ahmet'in yerinden başlayalım. Haydi bakalım. Ahmetciğim öncelikle bir tanıt.
Evet.
Ne yaptın?
Şimdi efendim böyle bir yerimiz var.
Evet.
Buradan mis gibi eşyalarınızı böyle anlatamıyorum.
Ne bu oğlum?
Patlamış mısırlarınızı alabilirsiniz.
Patlamış mısır dükkanım burası.
Evet.
Güzel, fena değil.
Bir dakika.
Ha.
Al koyuyor. Bak ne yapıyor? Ne yapıyor?
Merhaba efendim.
Merhabalar, merhabalar.
Bir şey yapmadım oğlum.
Burada.
Evet.
Sakin, sakin.
Ne istersiniz?
Evet, ben bir patlamış mısır alayım.
Çikolata.
Şöyle çikolata soslu olsun. Güzel güzel.
Tamam şuradan şöyle hemen yapıyoruz. Buyurun efendim.
Çok teşekkürler. Tamam, güzel güzel, fena değil. Mekan fena değil. Şimdi bir de benim yerime geçelim. Buyurun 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 lütfen.
Dur oğlum, popcorn almadınız lan. Al al.
Dur dur lan dur dur. Oo vallahi Mısır'da verdi ha.
Oo.
Hizmette sınır yok diyorsun. Evet efendim. Ay Allah'ın belası yarasa.
Ha tabii.
Bu yarasalar beni öldürdü ya.
Bu ne? Bu yarısı ne?
Bunlar beni mahvetti ya. Evet buyurun. Burası internet kafemiz. Şuradan PlayStation oynayabiliyorsunuz efendim. Buyurun.
Mouse nerede?
Mouse yok oğlum, klavye ile idare.
E buraya geçmek için bunun üstüne mi çıkmam lazım?
Ya otur be, otur, oyna. Bak kolda burada.
Tamam be.
Otursana oğlum, ben otururum.
<laughs>
Bak buradan oyun oynuyorsunuz. Burada ödemenizi yapıyorsunuz. Buradan kurabiyenizi yiyorsunuz. Hadi çıkın gidin. Bak bu arada
Çok kötü ya.
Yerde PlayStation var.
Ahmet'in yerde olmayan bir şey var bende. Ne var biliyor musunuz mu? Havalandırma.
Ne? Ne?
Görüyorsunuz değil mi? Sağlık.
<gasps>
Oo.
Sağlığa önem veriyoruz gerçekten. Evet şimdi bir de Adem'in yerine bakalım.
Gelin şöyle.
Anladığım kadarıyla.
Tabela, ferah. Şöyle içeri giriyoruz.
Bu ne? Bu ne? Ödeme kısmı nerede?
Onu unuttum ya.
Oo oğlum baya güzel lan.
Cepten kar nakit nakit.
Beleş mi?
Şekerli şekerli.
Nakit.
Çok güzel. Buradan şeker meker alıyoruz. Pasta alıyoruz. İyi ki doğdun Adem. İyi ki doğdun Ahmet.
Ahmet, Ahmet.
Evet.
İyi ki doğdum.
Güzel arkadaşlar, yorumlara yazın. En güzel yer kimindi? Vallahi küçük mağaza bir dakikada <laughs> en fazla böyle bir şey çıkartabildim ben. O zaman sırada orta yer var. Şimdi korku evi yapacağız hızlıca. Bu sefer 5 dakikamız olacak. 5 dakikada artık ne çıkartabilirsek. Evet beyler, 5 dakikamız olduğu için ben artık eşyaları hazırlamamıza müsaade etmeden direkt süreyi başlattım. Vallahi arkadaşlar 5 dakikamız başladı. Haydi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Şimdi arkadaşlar Ben iki katlı bir korku evi yapmak istiyorum buraya. Çünkü ne kadar fazla kat olursa bence o kadar güzel olur diyeceğim de zaman yetmeyebilir, o yüzden tek katlı yapacağım. Aynen öyle, boş verin arkadaşlar. Ben üstten zaten dekorasyonlar falan ekleyeceğim. Şimdi öncelikle zemini değiştirmek istiyorum kesinlikle. Şuradan hemen zeminimizi korkutucu bir zemin yapalım. Ne yapabiliriz? Toprak yapabiliriz. Topraktan ziyade tanecikli toprak var. Aynen. Tamam, bence bu zemin çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi etrafı iyice korkunçlaştırmak için şöyle kızıltaş meşaleleri eklemek istiyorum. Bunlar arkadaşlar gerçekten felaket bir korkunç ambiyans verecekler buraya. Tamam. Şimdi burayı kapatıyorum. Aha, işte bu arkadaşlar. İşte şimdi konuşmaya başladık gerçekten. Şimdi burada herkesin amacı korkmak olduğu için arkadaşlar şöyle güzel de bir yol seçelim. Patika bir yol olsun. Biraz korkutucu olsun arkadaşlar. Şöyle şurada örümcek mörümcek olsun. Tamam, çok güzel. Gayet güzel korkutucu bir ambiyans oldu gerçekten burada. Ben tren yapmak istiyorum arkadaşlar. Korku treni yapacağım. Evet, buradan arkadaşlar rayına binecekler. Güzel güzel raylarına oturacaklar. Ve buradan artık onları güzel bir sürüş deneyimi, seyir keyfi bekleyecek. Evet, artık ne kadar keyif alırlar bilmiyorum. Orası bilinmez. <laughs> Ama bence pek keyif almayacaklardır arkadaşlar. Tamam, buradan böyle gelecekler. Buradan da şöyle gidecekler. Kaç dakikamız var? 3 dakikamız var. Tamam. Vallahi arkadaşlar şeytan diyor yukarı katı da yap artık, yapacak bir şey yok. Şeytana uymamız lazım. Umarım zamanımız yeter vallahi. Bir şeyler yapacağız artık. Abo, kim bilir diğerleri ne yapıyor vallahi billahi arkadaşlar. Abo. Tamam, buradan da çıkışımız olsun artık arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi şu anlık burayı kapatıyorum. Şöyle karanlık olsun buralar. Şöyle buraları hemen aydınlattık. Şimdi hemen iskeletler koyacağız buraya. Çünkü iskeletler bayağı korkutucu gösterecektir burayı. Tamam, şimdi şuraya şöyle mezarlık koyduk. Şuraya şöyle bir iskelet koyalım arkadaşlar. Buraları da kapatalım. Sonra şuraya da ölü bir iskelet koyduk.
Names in broken temples while angels were.
Şuraya da koyalım.
Kaç dakika?
Tamam. Kaç dakika? 2 dakikamız kalmış. Ayva yedik ya.
Sorun yok.
Vallahi ayva yedik.
<laughs> Buyurun.
Ne oluyor? Ben yetiştiremeyeceğim galiba ama arkadaşlar vallahi bir şeyler yapacağız artık, elimizden geldiği kadarıyla artık bir şeyler deneyeceğiz.
Oğlum ne olursun ne olursun.
Tamam, çok güzel, her tarafı örümcek ağı yapıyorum.
Hadi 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 hadi.
Tamam, çok iyi. Şimdi şöyle buraya da çok güzel hemen bir şeyler ekliyoruz kafamıza göre. Vallahi artık paşa keyfimiz nasıl isterse artık eklemeye başladım ben arkadaşlar. Şuraya da şöyle bir iskelet koydum. Artık zamanımız o kadar kısıtlı ki gerçekten ne yaptığımı ben de bilmiyorum inanın. Elime ne geldiyse onu koyuyorum resmen şu anda. Tamam, başka ne koyabiliriz? 1,5 dakikamız kaldı. Şimdi buraya bir hızlandırma rayı koymamız şart gerçekten arkadaşlar. Çünkü hızlandırma rayı koyamazsak buradan yukarı çıkamazlar gerçekten. Tamam, hızlandırma rayımızı da ekledik. Harika. Şimdi girişimizi şuradan ekleyeceğiz.
Bir.
Vallahi bir dakika, son bir dakika. Son bir dakika.
Aa, Allah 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 Allah.
Ne oluyor? Ne oluyor? Lan bu ne? Burada niye gölgeli oluyor?
Ya
Ne oluyor ses ne oldu?
Tamam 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 tamam.
Oğlum vallahi çok korkuyorum. Vallahi vallahi vallahi.
Yetiştirdik yetiştirdik arkadaşlar.
Oğlum yapamayacağım.
Hiç problem yok. Tamam, yetişti. Çok güzel. Şimdi buraya çıkış ekleyeceğiz. 30 saniye.
Tamam.
Bir dakika, şuraya da şöyle hızlandırma.
Flamanın Türkçesi ne? Sancak.
Buradan da şöyle gideceğiz gideceğiz. Beyler ben biraz dışarı çıktım ama vallahi kusura bakmayın artık, yapacağım hiçbir şey yok.
Ben de çıkarım o zaman.
Oğlum zaten 10 saniye kalmış lan, neyine çıkacaksın?
Hallettim.
Ve buradan da şöyle ekleme yaparsak süre bitti. Süre bitti. Süre bitti. Süre bitti. Süre bitti. Süre bitti.
Yemin ederim çektim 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 çektim.
Haha. Oo.
Tamam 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 tamam.
Oh, çok iyi, çok gericiydi arkadaşlar, yemin ediyorum sizinle doğru düzgün sohbet bile edemedik ya.
Oh.
Abo.
İlk benden.
Tamam, ilk Adem'den başlayalım. Şöyle arkadaşlar, ben tüm eşyalarımı sıfırladım.
Gelin şimdi.
Şöyle survival'a geçiyorum. Evet. Allah, bu ne lan?
Gel.
Korkmalı mıyız? Dur.
Sandıkları arayın.
Ben geçemiyorum Survivor'la beyler.
Sandıkları arayın diyor. Sandıklarda ne var ki? Oh, buldum. Bu mu? Bu mu?
Bakayım.
Bak kızıltaş var.
Hayır oğlum o değil.
Kızıltaş meşalesi.
O değil.
Nasıl ya? Bir dakika. Ha gayret.
Ya bir dakika. Buralarda değiller.
Harbi ya, başa koymaz. Başa koymaz, bence de sonlara koyar. Hadi.
Bir dakika, gizli bence, gizli var.
Gizli mi? Oğlum bir
Olabilir
Gizli falan
dakika.
gizli.
yok.
Gizli falan yok. Bak sana bir şey diyeyim mi Ahmet? Sanırım bu sandıklardan birisi kızıltaş sistemini açıyor.
Buldum.
Neyi buldun? Aa lan.
Anahtarı buldum. Ne bulacağım?
Nerede?
Ya manyetik chest bunlar. Manyetik. Chest'e gitti.
Manyetik olunca ne oluyor?
Burada.
Lan bende. Allah Allah.
Shift'e bas tut, sağa bas.
Ya.
Açtım.
Tamam şimdi bunu açıyoruz.
Allah, bu ne?
Aha gel.
Hadi şimdi burada çıkışı bulacaksınız. Nerede acaba?
Ya bu abla çok korkutuyor beni.
Şurada. Burada burada burada. Kır şunu. Kırdım. Gidiyorum.
<laughs>
Allah, bu ne oğlum? Parkur var burada. Önümü göremiyorum. Çok karanlık. Tamam lan. Buradan çıkamıyorum. <laughs> Haha, bende kızıltaş vardı.
Şimdi anahtar bulacaksın.
Bende kızıltaş vardı.
Onu kullanmak yok. Onu kullanmak yok. Hayır, hayır, blok koymak yok.
Pekala. Şimdi anahtar bulacağız. Peki. O zaman anahtar buralarda bir yerdedir. Her tarafa sağ tık yap. Bak her an her şey olabilir <laughs> diyecektim.
Aha aferin.
Bu ne oğlum?
Evet evet evet.
Bu nasıl düğme? Ve oha!
Tabii oğlum.
Buradan da çıkış var.
Oha.
Yes. Oh, güzel güzel güzeldi.
Tam korku evi.
Ama hasar aldık çıkarken.
Hasar aldı mı çıkarken? Ahmet sen çok
Evet.
Olabilir.
konuştun.
Zarar gelmemesi lazım bize.
Sen çok konuştun. O yüzden ben var ya sizi öyle bir tırstıracağım ki beyler. Gelin lütfen, şöyle ışınlıyorum sizi. Ve evet, şimdi bu korku treni, buyur şöyle Ademcim otur.
Bir şey yok kardeşim.
Git bakalım.
Korkuyorum, gitmiyor düzgün.
Aa,
Dındırı dındırı dının, dındırı dındırı. Dur lan dur. Dındırı dındırı dının.
gidilmiyor.
Şimdi arkadaşlar skinimi değiştireceğim.
<laughs>
Farklı korkunç bir skin'e dönüşeceğim. Bir dakika. Evet arkadaşlar, bence gayet korkutucu oldum şimdi.
Bu ne? Ahmet sür şuna.
Evet arkadaşlar şimdi
Ha?
Allah belanı. Aa, yukarıda yukarıda yukarıda.
Git git artık.
Yukarıda.
buradayım, buradayım, buradayım.
Abi.
Buradayım, arkandayım Adem. Adem arkandayım.
Git. Bakmayacağım, bakmayacağım.
Adem.
Defol git lan.
Buradayım Ahmet. Sen demek ki vagonunu terk ettin. Vagonunu terk etmeyecek. Lan lan, vagonu çaldı. Otur otur şuraya, şuraya oturun.
Vagonumu ver.
Oturun lan. Ahmet gitti arkadaş. Ahmet öyle öyle gidiyor. Ve gel buraya. Gel Ahmet, gel gel.
Enayiler. Benim lan bu.
Ah.
Gel gel, enayi misiniz?
Ah.
<laughs> Lan
Nasıl lan?
Oğlum çok korktum ya.
aptallar. Merhaba Emirhan Ctn ben. <laughs>
He, aa, çok korkunç ama.
He tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi <laughs> Ahmet'in yerine geçiyoruz. Merhaba.
Beyler dikkatli olun derim.
No.
<laughs>
Abi korkmaya başladım ya. Bir dakika şöyle. Oh, sandık var.
Sandık var.
Lan bu ne?
Lan lan lan.
Lan lan lan. Allah kahretmesin. Lan bu kim? Bir dakika, ne yazıyor lan şurada? Şifre 1322. 1322 şifre. Bir dakika. Lan burada da sahte sandık var. Bu sandık, bu da sahte.
Ha, burada da var.
Onlar sahte. O neydi? 1322. 13. Aa! Lan Ahmet hoşla.
Ha, bu ne oğlum?
Aa! Bu ne? Zırhı giyeceğim. Zırh giyeceğim. Kuklayı soydum resmen. Vallahi kuklayı soydum. Bir dakika çıkacağım. Oh, oh çıktık. Oh, oh yes.
Bu kadar mıydı ya? Benim uzun sürmüştü.
Oh. Kısaydı ama vallahi ben korktum ha. Bir şey diyeyim mi?
Beyler bu kadardı.
Ben de korktum ama ha.
Evet. Ne. O zaman arkadaşlar sıra büyük yerde.
Aa.
Bakalım büyük yerde ne yapıyormuşuz? Şöyle bakalım ne yazıyor? Büyük labirent. Oy, şimdi labirent yapacağız anladığım kadarıyla. Evet. O zaman haydi bakalım, herkes kendi labirentine geçsin. 10 dakika süremiz olacak arkadaşlar. O zaman 10 dakikalık sayacı başladım. Vallahi artık o kadar çok zamanımız var ki artık rahat rahat yapabiliriz. Şimdi öncelikle kendime bir gece görüşü verecektim derken bana biri gece görüşünü verdi. Allah razı olsun o kimse. Şimdi şu pislik hamam böceklerini öldürmem lazım. Arkadaşlar size şöyle bir şey göstereceğim. Bakın, hamam böceklerinin eline gitar verdiğimiz zaman tüm hamam böcekleri coşuyor. <laughs> Bir dakika, onu göstermem lazım size. Evet, izleyin arkadaşlar. Şimdi bakın, buraya hamam böcekleri ekledim. Birisinin eline şöyle çalgı vereceğim ve bakın hepsi dans ediyor. Bu ne saçma bir şey. Bu ne? Ben anlamadım. Yemin ediyorum o kadar saçma bir mod yapmışlar ki. Woohoo! Geberin lan. Geberin. Ölün lan. Öl. Bakın hemen durdular görmüş olduğunuz gibi. Abi çok sinir bozucu şeyler ya. En sinir bozucu bir yarasa, iki hamam böceği. Gel lan buraya. Bir de yarasaya da vurulmuyor ya. Geçti zaten. 1,5 dakikam geçmiş. Allah kahretmesin. Neyse hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar aklımda iki katlı bir labirent var. Yine iki katlı olacak ve bu labirentte gerçekten ara ara etkinlikler hiç bitmeyecek böyle. Tamam, zemini obsidiyenden yaptım ve artık labirentimizin duvarlarını yapmaya başlayabiliriz arkadaşlar. Karman çorman bir labirent olacak. Zaten labirentin de maksadı budur arkadaşlar. Şöyle sona gittiğini zannedersin ama bir anda önüne koca bir duvar çıkar. İşte burası da öyle bir şey olacak. Tamam, bu kısım hazır. Şimdi şuralarda şöyle hıp hızlı yapıyoruz arkadaşlar. Zamanımız kısıtlı olduğu için bayağı hızlı yapmaya çalışacağız. <laughs> Az önce sabahtan beri hamam böcekleriyle uğraşmasaydık böyle salak saçma hiçbir şey olmayacaktı. Ama işte gördüğünüz üzere birazcık boş yaptık az önce. Tamam, şimdi arkadaşlar buradan doğru yolu bulacaklar görmüş olduğunuz gibi. Burası açık olacak çünkü burada bir mini game'imiz olacak. Mini bir oyun olacak. Şimdi hemen şöyle duvarlarımızı arttırarak başlayalım bakalım. Şimdi buradan kopyaladık. Buradan yapıştıralım. Hop, şöyle güzel güzel yapıştırıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi duvarlarımız hızla yükseldi arkadaşlar ve evet şu anda o kadar yüksek duvarlar var ki valla bildiğiniz yolunuzu bulmak gerçekten bayağı zor burada artık. Çünkü apaçık bir labirent burası resmen.
Abi bu ne, bak ben şimdiden yolumu kaybettim vallahi. Hani ben yapmama rağmen bana bile çok karışık geliyor şu anda burası. Şuradan şöyle gitsek. Abi burası değil. Vallahi bayağı sıkıntı yani, anlayacağınız arkadaşlar. Ama buranın çıkışı var yani. Onu biliyorum. O yüzden içim rahat. Şimdi buradan böyle geldikleri anda arkadaşlar burada garip bir şey karşılayacak onları. O da ne olacak biliyorsunuz mu? Tabii ki de asit havuzu olacak burada. Evet. Evet, evet, evet. Hop şuraları falan da kapatalım. Tamam, şimdi arkadaşlar artık asidimizi ekleyebiliriz. Hoppala. Oo vallahi arkadaşlar asidimiz şu anda mükemmel bir şekilde dökülüyor. Bu aside düştükleri anda cidden eriyip gidecekler arkadaşlar. Çok sıkıntılı bir asit bu.
Abi artık V-Flex ile haklarını da belirlesen diyorum.
O ne? Yeni bir görev mi?
Dökülüyor. Bu aside düştükleri anda cidden eriyip gidecekler arkadaşlar. Çok sıkıntılı bir asit bu. Belki sülfürik asit falan olabilir bu. Ya da belki bir tane ejderhanın midesindeki asittir. Kim bilebilir ki? Kaç dakikamız var? 5 dakikamız var. Tamam, daha bir sürü zamanımız var arkadaşlar. Şimdi burada onları parkur bekleyecek her zamanki gibi. Parkur olmazsa olmaz artık arkadaşlar. Parkurla bir kardeşliğimiz var resmen. Şimdi madem ki zamanımız var, o yüzden birazcık hareketli bir parkur eklemek istiyorum buraya. Şöyle alengirli parkur olsun da. Nerede lan? Vallahi az kalsın bulamıyordum ha. Harbi ayva yiyorduk az kalsın arkadaşlar. Evet, tam buraya şöyle bir hareketli parkur sığdırabiliriz bence. Şöyle pervane olsun ve bu dönsün arkadaşlar. Şunun da hızını birazcık arttıralım. Tamam. Şimdi buradan böyle geldik. Buradan BLM'sine geliyoruz. Buradan BLM'sine ve buradan şöyle buraya atlayacağız da. Oo bak burası zor olmuş ha, ben size söyleyeyim arkadaşlar. Burada bayağı bir zorlanacaklar. Çünkü tam zamanı ayarlamak gerekiyor. Tamam, çok güzel. Zamanı ayarladıktan sonra da şuraya bir yere atlayıversinler. Ve buradan da şöyle yukarıya çıkacaklar. Haydi bakalım. Şurada da bir tane merdiven olursa bence hiç fena olmaz arkadaşlar. Şöyle mesine merdivenimizi ekledik ve deyip atlayacaklar da atlayamadık. O zaman şuradan böyle deyip atlayacaklar. Tamam, çok güzel. Şimdi burası apaçık bir alan arkadaşlar. Burada ise boss fight olacak. Vallahi boss fight bildiğimiz. Boss fight'tan nasıl olacak arkadaşlar? Tung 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 sahurla kapışacaklar. Evet. Şimdi buraya tung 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 sahuru ekleyeceğiz arkadaşlar. Hop. Gel bakalım buraya tung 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 sahur. Tung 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 tung. Tamam, bu kadar tung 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 sahur yeterli. Şöyle oyunun sesini kısalım. Evet, şimdi burada ise arkadaşlar dediğim gibi boss fight olacak. Şimdi hemen şöyle hızlıca, bak bu çok önemli bir detay. Buraya zırhlarımızı ekledik. Lakin arkadaşlar burada bir tane zırh olacak. Böylece birisi artık feragat edecek kendi zırhından. Konuşamadım. Şöyle güzel bir netherite zırh ekleyelim. Ay, güzel olur. Ve eğer arkadaşlar kavga etmeden, kavgasız, gürültüsüz bu zırhı birisi alırsa, birisi kendisini feda ederse ona buradaki özel zırhı vereceğim arkadaşlar. Evet, burada da özel ne zırhı olsun? Vallahi aç gözlü kim olursa arkadaşlar o biraz ayvayı yiyecek galiba. Oy, Kristal zırhı var. Bak bu çok güçlü. Tamam, bunu ekleyelim arkadaşlar. Tamam, burayı da kapatalım. İşte bu. Hatta bu netherite zırhı da arkadaşlar deri zırh olarak değiştiriyorum. Valla umarım deri zırh için o güzelim zırhı kaçırmazlar. Şimdi şuraya şöyle iki tane de kılıç ekleyeceğiz. Hadi kılıçları güzel olsun arkadaşlar. Ne olsun? Oha, kristal kılıcına bak, hayvan gibi vuruyor. Hadi buraya da zümrüt kılıç ekleyelim. Şöyle şuraya bir tane, şuraya da bir tane. Totem ekleyelim. Kaç dakikamız var? La 30 saniyemiz kalmış. Abo, direkt ışınlayacağım vallahi arkadaşlar. Bir dakika. Şöyle iki tane de altın elma eklediğimiz anda iş biter. Ve tamam vallahi arkadaşlar bizim yer bitti. Bizim yer hazır. Vallahi bizim yer hazır. Şimdi komutumu hazırlıyorum. Son vallahi arkadaşlar son 18 saniye, 15. Beyler bitiyor. Direkt ışınlayacağım sizi.
Hayır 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 hayır.
Direkt.
Oğlum.
Direkt direkt.
Ya Allah kahretsin.
Çıkış yapayım bari.
Direkt ışınlayacağım. Direkt direkt. Hazır olun. Allah dur arkadaşlar, ben de girişi şuradan yapmam lazım.
Lan geldik lan, geldik lan.
Bitti! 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 Bitti!
Hayır ya oğlum bir şey bile
Tamam lan, tamam lan.
<laughs> Gelin lan buraya.
yapamadım.
Gelin buraya, gel gel. Evet, başta kimin yerinden başlıyoruz?
Ya oğlum.
Ahmet'ten başlayalım.
Tamam.
Hala çalıyor.
Ya.
Hala çalıyor. Lan bitiremediniz mi yoksa?
Ya hayır.
Aa, çok ayıp ama gerçekten bitirmeniz şarttı ya.
Çok iyi oldu ama benimki.
Çok ayıp. Neyse hadi bakalım, şimdi survival'a geçtim ben. Şuradan zırhımı da çıkartayım. Şöyle sana vereyim.
Beyler şimdi gelin. İstediğiniz gibi labirentte dolaşabilirsiniz. Ama size tavsiyem yani bilmiyorum.
Oo. Yani dikkatli mi olmamız lazım?
Evet.
Oo, burada bir yer var mesela.
Evet.
Buradan ne diyor lan? Lan mal burası mı sandın? Puhaha. <laughs> Ahmet bu ne lan?
Bunu ben yazmadım.
Al işte ya, ben gidiyorum.
Sensin lan o yazdım ben de. Sensin lan o. Allah Allah.
Gel Emirhan.
Ya ben kim yazdığını bilmiyorum yani.
Gidelim.
Oğlum belki burasıdır lan. Ahmet'e güven olmaz ha. Belki burada düğme mi bir şey vardır. Yokmuş.
Yok ya bilmem.
<laughs> Bu arada yukarıdan su damlıyor. Bu da demek oluyor ki sulu bir yer var. Vallahi lan buldun mu?
Gel.
Bura mı? Aa, bulmuşuz.
He.
Allah su. Su vallahi. Aa, su labirenti. Hayır. Hayır hayır, yukarıyı açık bırakmış.
Ya bu yanlış yapmış bu enayi.
Yukarıyı açık bırakmış. <laughs> Lan
İşte onu o yüzden oraya yapamadım. Yani bilmiyorum.
Lan buranın çıkışı nerede? Lan öleceğim öleceğim. Aa, aba şuradan nefes almam lazım.
Bilmiyorum çıkışı. Bilmiyorum.
Oğlum Adem bence burası.
Nasıl bilmiyorsun ya?
Beyler hamster'ı takip edin derim yani. Hamster'ı takip edin. Hamster'ı.
Hamster nerede? Bu mu hamster? Aa lan hamster'a bak.
Ya Ahmet Ahmet.
Ahmet hamster olmuş.
Hamster'ı takip edin.
Evet. Oo. Oo.
Bu muydu? Bu muydu ama güzeldi ha.
Hamster
Güzel. Fena değil.
güzel de oğlum nasıl kötü lan?
Fena değil. Bana bir daha vurursan seni paramparça ederim.
Hadi atlayın.
Evet. Şimdi sırada Adem'in mükemmel mi mükemmel yeri var. En son benim yeri bırakalım beyler.
Pek mükemmel değil ama.
Bu ne oğlum?
Geçin beyler. Yani geçin gelin.
Oğlum bu ne?
Evet. Gelin.
Evet.
Böyle gezin.
Gözüm acıdı kırmızıdan.
Gezin böyle.
Bir dakika, kesin burada bir yerdedir.
Bu ne lan?
Gelin böyle.
Burası mı? Yok, bura değilmiş.
Ben senin yapacağın şey.
Ben daha yeni labirenti elimle yapmıştım.
Vallahi bu ne?
Pardon.
Lan bu ne? Hızlandım.
Gelin şöyle.
Lan bu ne? Bu başka yer yok mu?
Ben
Ne? Allah.
Ya Adem bir sus ya, bir sus ya.
Lan çıkış burada.
<laughs>
Adem yu arkadaşlar.
Lan bu kadar mı?
Arkadaşlar 10 dakikada 10
En kötü. Adem'e dislike, Adem'e linç.
10 dakikada yaptığı yer sadece bu. Lan ne yaptın? Bu blokları tek tek eline mi koydun?
Ya aklıma bir şey gelmedi ya.
Abi siz bir benim yere gelin arkadaşlar, yorumlarda Adem'e artık gerektiği cevabı verirsiniz diye düşünüyorum.
Ya yürü git ya.
Ya.
<laughs> Gel gel bir benim yere gelin. Alem yer görsün yer. Şöyle bir dakika. Hileye karşı şöyle kaldırdık.
<laughs>
Buyurun benim canım hamsterlarım. Girişinizi yapın bakalım. Şöyle güzel bir karışık bir backrooms temalı güzel bir labirent sizi bekliyor. Haydi bakalım. Evet.
Lan tung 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 mu?
<laughs> Ses geliyor mu? Tung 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 sahur sesi. Ve Adem buldu.
Evet. Buldum.
Adem çok kolaylıkla buldu. Herkesi ışınlıyorum buraya ve buraya güzel bir yatak eklemek istiyorum. Belki Allah ölürsünüz diyecektim.
<laughs> Al işte ya.
Seni alabiliyor mu? Seni alamıyorum.
Tıkladım, tıkladım. Tıkladım.
Evet.
Aa!
Tıkladım da ölmüyorum.
Aa!
Ne olmuş lan buraya? Allah, burası baga girmiş. Abo Allah. Ne oluyor lan? Neyse vallahi <laughs> yapacak bir şey yok. Şöyle Ahmet hani tıklamıştın lan? Evet Adem. Adem yapıyor.
Tıklamıştım, tıklamıştım.
Bakalım Adem yapabilecek mi?
Hop.
Adem. Adem harika bir şekilde ilerliyor. <laughs> Beyler bu nasıl oldu bilmiyorum.
Ya Allah'ım.
Hadi Adem yaparsa Ahmet de otomatik yapacak. Ha gayret, helal.
Aa! Aa! Vurdu bir de.
Ve dur dur
Adem ölmeden
Gel buraya.
dur, zırhı alma.
yap, ölmeden.
Zırhı alma, zırhı. Bak beyler, zırhınızı zırh, evet burada bir tane zırh var. Bu zırh kim alacak bu zırhı? Lan.
Ne yapıyor lan?
Aldım, aldım, aldım.
Al işte
<laughs>
Ne?
ya. Oğlum bana yok mu?
Bu bir sosyal deneydi.
Sana yok.
Adem sen gerçekten <laughs> centilmenliğinden taviz verdiğin için Ademcim bu kristal zırh senindir.
Adem al, al zırhını. Adem niye alıyorsun elimden? Allah Allah.
Gel buraya, yürü git lan Ahmet.
Oo!
Evet.
Enayi sana bunu da vermiyorum lan. Hadi bakayım.
Deli mi?
Ahmet al.
Hayır.
<laughs> Evet o zaman lan bu tung tunglar azalmış.
Ya.
Bir dakika, bir dakika beyler, çok özür dileyerek de.
O kadar çok olmasın niye böyle?
O kadar çok maalesef ve savaş başlasın kine. Bir dakika şöyle başlayın bakalım.
Kolaysınız lan. Kolaysınız lan.
<laughs> Saldırıyorlar.
Oh! Canım çok azaldı. Adem kovala hepsini peşine.
Saldırı.
Ah!
Saldırı düzenliyorlar. Çok güzel.
Adem bir gel artık. Hepsini ben öldürüyorum.
Çok güzel ama yeni tung tunglar geliyor.
Al işte al işte ne
Adem!
Bilmedikleri bir şey var.
yapıyorsun?
Ve bir dakika.
Adem yeter artık ya.
<laughs> Adem sen niye kaçıyorsun? O kadar zırhın var lan senin. Lan Ahmet
Geri
Ya çok vuruyorlar.
öldü.
zekalı bu çocuk. Geri zekalı.
<laughs> Ha gayret yaparsın.
Sen daha malsın.
<laughs> Ben şöyle yay desteği sunuyorum.
Lan mal bir saattir bütün çocukları öldürdüm.
Ha gayret, ha gayret.
Yeter ya.
Geri kalanını da ben öldüreceğim.
Ve Adem
Kötü olan
Aa, ezik
hayatta kalmayı.
sensin. Daha sensin.
Ahmet.
Buradan çıkabilirsin.
Ezik.
Buradan çıkabilirsin. Çık lan çık. <laughs> Yok mu ölmen?
Aa!
Aa ölmedi. Totemi kullandı.
Ya.
Evet arkadaşlar.
Bir dakika Adem beklesene be.
Ne oldu lan? Lan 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 roket atıyor.
Hayır. Aa!
Arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna geliyoruz. Hemen ekranda çıkan videoları tıklayıp onları da izlemeye gidebilirsiniz.